Pardon. 7 milyon liraya golf aldım da daire takası istiyorum. Elinde daire var mı?
Dostum bak bakalım var mı daire?
Var sanırım abi.
Var var. Gel gösterelim hadi.
Olur abi. Kaç artı bir var?
Yapalım ticareti. 2 artı 1 var, 3 artı 1 var.
Terası var.
Teraslı var.
Teraslı 2 artı 1 gösterir misin peki?
Gösteririz gel.
Tamam. Oo havuz da güzel görünüyor. Tabii dolacak bu.
Tabii ki de olacak. 100 metrekare hem de. Teraslı dairemiz de şurası bak yukarıda.
Varsa e daireyi görebilir miyim?
Tabii ki görebilirsin. Hadi gel.
Hadi gidelim. Daire burası mı?
Burası kardeşim.
Bayağı güzel bir daireye benziyor abi.
Evet gayet güzeldir. Yerden ısıtması var. Modern ankastre fırın, ocak her şey var.
En gözde 2 artı 1 diyebiliriz mi?
Tabii en gözde 2 artı 1 burası.
Terası var değil mi buranın?
Terası var.
Tabii tabii ya.
Ayrıca bir şey daha göstereyim sana. Arka tarafı doğaya bakıyor. Ön tarafı denize bakıyor.
Oo süper. Ön tarafı da görebilir miyiz peki?
Tabii gel. Burası banyomuz. Burası yatak odamız.
Bayağı iyi.
Böyle bu şekilde de terasımıza çıkıyoruz. Bu arada terasımız neredeyse evle aynı boyutta.
Evet teras bayağı büyük.
90 metrekare 100 metrekare arası olması lazım. Şu an hatırlayamıyorum ama 90 metrekare değil mi?
90 metrekare.
90 metrekare. Bak bu şekilde de deniz manzarası, İzmir manzarası her şey ayağının altında.
Şehir manzaralı diyelim ya.
Peki buradan havuzu görebiliyor muyuz?
Havuzu görebiliyorsun tabii gel bak.
Tabii gelin şöyle göstereyim size.
Oo havuz manzarası da güzel burada.
Hem havuz hem oturma alanı hem oyun parkımız her şey mevcut ya burada.
Çocuklar için oyun parkı da var.
Evet.
Tabii çocuklar için oyun parkı var, havuz var, oturma alanları var.
Kapalı otoparkınız var mı?
Tabii ki de 3 katlı her daireye özel bir adet otoparkımız mevcuttur.
Oo çok iyi. E benim arabamı alacak mısın abi yani şimdi?
Bro vallahi ben baktım senin arabanın piyasasına da böyle 2 milyon falan böyle. O yüzden yani kazıklamışlar bro o zaman sen ne diyeyim yani.
E bana 7 milyona sattılar abi arabayı.
Nasıl yapacağız biliyor musun?
Derdi.
Senin araban sende kalsın. Sen bize buraya 9 milyon 800 getir al git.
Tamam abi.